Merhaba sevgili çocuklar. Ben Masalcı Tuğba. Bugün size Güldüren Çiçekler masalını anlatmak için geldim. Haydi gelin masalımızı birlikte dinleyelim. Arı sizin olsun, bal bizim olsun. Yaprak sizin olsun, dal bizim olsun. Yeşil sizin olsun, al bizim olsun. Mıh sizin olsun, nal bizim olsun. Maval sizin olsun, masal bizim olsun. Bütün taslar ayranla dolsun. Atalım tutalım, bir masal anlatalım. Adı sanı bilinmedik bir zamanda bir padişah yaşarmış. Genç yaşında geçmiş başa, hükmünü geçirmiş dağ ile taşa. Ne var ki yaptığı iyilikler kötülüklerin yanında devede kulak kalırmış. Bunlar benim yurttaşlarım, kötülük edersem ağrır başım diye düşünmez, gözünü kapatır, kalbini karartır, olur olmadık buyruklar sıralarmış. Yanındaki veziri vüzerası da ya iş bilmediğinden ya da padişaha söz geçiremediğinden bu ipe sapa gelmez buyruklara engel olamazlarmış. Bu padişah sabah daha kargalar gak demeden uyanır, vezirini yanına çağırır, olur olmadık buyruklarını sıralamaya başlarmış. Bugünden itibaren bu ülkede iki kişinin bir araya gelmesi yasaktır. Tez elden bu buyruğum halka duyurula. O ülkede develerden çok tellallar varmış çocuklar. Omuzlarında davulları güm güm de güm güm, güm güm de güm güm diye sabahtan akşama, akşamdan sabaha dolaşıp padişahın bu buyruklarını çığırırlarmış. O günden sonra da hadi kolaysa iki kişi bir araya gel de iki çift laf konuş. Nerede? Padişahın adamları yakaladıkları gibi zindana atarlarmış. Ülkede dışarıda gezenden çok zindanda yatan varmış. Zindanlar tıklım tıklım adam doluymuş. Günlerden bir gün bu padişah yine ters yanından kalkmış, dışarıdan bir gülme sesi duymuş. Hemen vezirini yanına çağırıp, ülkede bu saatten sonra gülmeyi yasaklıyorum. Gülenin, kahkaha atanın, hatta tebessüm edenin bile yeri zindandır. Tez bu buyruğumu halka duyurun deyince vezir çarnı açar, çağırmış tellalları, salmış sokaklara. Duyduk duymadık demeyin. Ülkede bu saatten sonra gülmek, kahkaha atmak, hatta tebessüm etmek bile yasaktır. Hadi o saatten sonra gel de gül. Hoş, gerçi çektikleri cefadan dolayı ülkedeki kimse de gülecek halde kalmamış ya. Halbuki gülmenin kime ne zararı var değil mi çocuklar? Bir gülücük, bir tebessüm, bin bir türlü derdi savar. Nice hekimler gülmenin faydası, iyileştiriciliği konusunda hemfikir olmuşlar. Ama gel de sen bunu o aksi, o gudubet padişaha anlat.
Anlatamazsın. Neyse, padişah yasaklarını sıralaya dursun, biz bakalım diğer tarafa. Bu ülkede on beş yaşında, aklı başında, aydan arı, sudan duru, güzeller güzeli bir kız yaşarmış. Ancak şans olmayınca güzellik ne yapsın çocuklar? Bu kızcağız pek şanslı değilmiş. Anadan öksüzmüş. Babasını da kim bilir hangi yasağa uymadı diye kolcular yakaladıkları gibi zindana atmışlar. O günden beridir kız babasından haber alamamış. Her gün sabah erken saatte kalkar, bahçedeki çiçeklerin topraklarını kabartır, sularını verir, onlarla dertleşirmiş. Günlerden bir gün yine erkenden kalkmış, bahçeye çıkmış. Çiçeklerin topraklarını kabartırken aklına anasıyla babası düşmüş olacak, ağlamaya başlamış. Derken gözyaşlarından biri pıt diye toprağın üzerine düşmüş. Derken çok geçmemiş aradan, neler vermez yaradan. Kızın gözyaşının düştüğü yerden bir dal filizlenmiş, büyümüş, dallanıp budaklanmış, tellenip duvaklanmış. Yapraklarının arasından da mavi mavi çiçekler çıkmış. Kız bu çiçekleri görünce hemen yanına gidip "Çiçeğim çiçeğim seni kimler dikti?" deyince çiçek dile gelmiş, akça pakça eller dikti demiş. Kız şaşırmış. Peki ya kimler suladı deyince akça pakça eller suladı demiş çiçek. Peki ya kimler öptü? Gönlü güzel bir kız öptü demiş. Arkasından da bir kahkaha patlatmış. Çiçeğin güldüğünü duyan kızın kederi, neşesizliği dağılıp gitmiş. Kızcağız da çiçeğin ardından bir kahkaha patlatmış. Bundan sonra bu kız her sabah kalkıp bu çiçeğin yanına gelip onunla sohbet etmeye başlamış. Karşılıklı gülüşmüşler. Bu gülüşmeleri duyan bahçedeki diğer çiçekler mutluluktan katmer katmer açmışlar. Derken günlerden bir gün kızcağızın geçim sıkıntısı çektiğini anlamış olacak bu gülen çiçekler kızcağıza "Yeni çiçekler büyüt dallarımdan, götür sat onları pazarda, üzülmem ben arımdan" demiş. Kızcağız da çiçeğin söylediğini dinlemiş, dallarından yeni çiçekler çoğaltmış, götürüp pazarda onları satmış. Çiçeğin güzelliğini gören bir daha almış çiçekten, alan bir daha almış. Çok sürüm yaptığını görünce de alanlar da yeni çiçekler büyütüp pazarda satmaya başlamışlar. Bu ne demekmiş biliyor musunuz çocuklar? O gülmenin, gülümsemenin bile yasak olduğu ülkede her yerden kahkaha seslerinin işitilmesi demekmiş. Gülenler arttıkça kolcular gülenleri tutup zindana atmışlar. Tutup zindana atmışlar. Ama ve lakin o kolcuların eşleri, çocukları da gülen çiçeklerden eve getirince onlar da bu gülmeye yakalanmışlar.
Günlerden bir gün saray çalışanlarından bir tanesi bu çiçeklerden alıp gizlice padişahın yatağının başucuna koymuş. Padişah uyanıp da çiçeği görünce bu ne böyle, insan gibi bana bakıyor deyip almış çiçeği yere atmış. Üzerinde de tepinmeye başlamış çiçeklerin. Sonra da öfkesinden çat desen çatlayacak, pat desen patlayacak, hemen çalışana dönüp kim getirdi, kim dikti bu çiçekleri deyince çiçek dile gelip akça pakça eller dikti demiş. Padişah şaşırmış. İnsan gibi konuşan bir çiçek ha? Ya kimler suladı diye sorunca akça pakça eller suladı demiş. Sonra da bir kahkaha patlatmış çiçek. Padişah çiçeğin kahkahasını duyunca tutamamış kendini, başlamış gülmeye. Öyle bir gülmüş, öyle bir gülmüş ki çocuklar, o kocaman göbeği kahkahaların etkisiyle bir yukarı çıkmış bir aşağı inmiş, bir yukarı çıkmış bir aşağı inmiş. Bu padişah bir türlü susmak bilmemiş. kırk gün kırk gece boyunca durmadan gülmüş çocuklar. Ne yaptılarsa da padişahın kahkahasını engelleyememişler. Derken başhekimi çağırmışlar. Başhekim bir karışım yapmış, padişaha içirmişler de ancak o zaman padişah gülmeyi bırakabilmiş. Sizce bu kadar kahkahadan sonra o eski menem, kötü, gudubet padişah geri gelmiş mi? Gelmemiş elbet. Kahkaha onun kalbine de iyi gelmiş. O kadar güldükten sonra içindeki bütün kötülükler dışarı çıkmış padişahın. O eski, kötü, çatık kaşlı padişah gitmiş. Yerine sanki tonton bir amca, tonton bir dede gelmiş. Bütün halk da o güne kadar yaşadıklarını unutmuş. O günden sonra bu güldüren mavi çiçekler için festivaller, bayramlar düzenlemişler. Zaman geçtikçe de bu çiçekler unutulmuş. Ama kimseler gülmeyi unutmamış çocuklar. Herkes gülmeye devam etmiş. O günden sonra bu gülümsemeler, gülücükler bütün dünyaya yayılmış. Belki bugün gülmemize, gülümsememize sebep olan gülücükler o zamandan gelmiştir. Neyse, onlar orada gülmeye devam etsinler. Biz gelelim mavi çiçeklere. Onlar mı? Onlar ortadan kaybolmuş çocuklar. Ancak ninem bana söyledi. Ona da ninesi söylemiş. Bugün o çiçekler el değmemiş ormanlarda, kimsenin girmediği yerlerde varlıklarını devam ettiriyorlarmış. Gittiğiniz ormanlara bir göz atın bakalım. Belki onlardan bir tane siz de bulursunuz. Bu masal burada bitmiş. Gökten tam üç tane elma düşmüş. Bir tanesi o güzel kızın, padişahın ve ülkede yaşayanların başına, bir tanesi bu masalı anlatanın başına, bir tanesi de gülücükleriyle dünyayı şenlendiren siz birbirinden güzel çocukların başına.